Sazlık Limanı. Eh abi hava çarpınca kelimeleri de iki araya toplayamıyoruz. <laughs> Oksijen. Abi afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Vallahi şöyle e, bir bakalım. E, İstanbul'dan mı geldik?
İstanbul'dan evet.
E, ne zaman geldik buraya abi böyle?
altı aydır buradayız.
altı ay. E, sen olmuşsun artık buraya.
Ha, artık.
<laughs>
Gelibolu'dayız da buraya yeni geldik. İlk defa geliyorum.
buraya.
Aha.
Nasıl bir yer abi bu liman?
Valla liman çok güzel bir yer. Kimse yok, sakin, temiz.
Yani İstanbul'da yaşamakla buradaki fark nedir?
İstanbul'da <laughs> böyle bu yaşamak diye bir şey yok zaten. Böyle temiz hava yok.
Çalışmak, ha?
Deniz yok, bir şey yok.
Aga, soğanları kim- Soğanları kim yiyor hepsini?
Varılan deniz de böyle bir şey değil.
Canı isteyen. Soğanları bahçeden toplayıp da getirdik.
Vallahi ya. E, çilingir sofrası.
Yani.
Evet. Vallahi çok güzel abi ya. Şimdi e, İstanbul'da, Tarabya'da böyle bir balık yesen bu kadar zevk alır mısın?
Bayat yersin herhalde değil mi?
Yok be abi. Yok şimdi e, biz az önce...
On katı falan yani.
Evet şunu koyalım abi ortaya.
Çeker mi?
Alın hepinize. Hey, hadi hoş geldiniz be arkadaşlar.
Hadi.
Hoş bulduk.
Hadi afiyet olsun.
Şey olsun.
Hadi.
Hadi.
Hadi Hasan.
Hadi abi. Sen ne için abi böyle?
Ben şarap içeceğim abi.
Hasan Bey e, ara sıra yayınlarda işte bizim de reklamlarımızı yap.
<laughs>
Abi ben sürekli buranın reklamını yapayım zaten.
Aa, Hasan, Hasan Bey bizden. Bizden Hasan Bey. Devamlı reklam yapıyor. Devamlı.
İşte bekarız evlenmek istiyoruz gibi.
Bak bak onun derdine bak. Gördün mü?
Şey, sen sen müracaat abi. Geçen gün ben de arayacaktım onu vallahi.
Kafayı bozdu.
Vay be. Abi biz de böyle geldik dolaştık çok güzel. Ben ikinci gelişim buraya ama e, hani gönül istiyor her zaman gelsin de. Buyurun işten işten.
Evet.
Vallahi. Yani balıklar nerede? Denize mi kaçtı?
Hasan Bey senin şansına bak. Bugün çok kötü ya. Her, herkese mahcup oldu bugün.
İlk, ilk geldiği zaman çok güzel, çok güzel balık
Aa, ilk geldi, gel. Ertan ilk geldiğinde beni buldu. Orada balık temizliyoruz. Bak damladı.
Zaten her gün balık olsa bu iş herkese.
Ben dedi kralı soruyorum.
Gelmiş Hasan abi. Sabah erken gelmiş.
Ha, tek, erken geldi tek buraya. Biz balıkları temizliyoruz. Geldi. Dedi kral burada, dedi kral öbür tarafta.
Kralı bulduk abi tekne içinde <laughs> baygın vaziyette.
Bakıyorum Kafamı kaldıramıyorum.
Onlar da sardalya olmuş değil mi akşam?
Sardalya balıkları da ben temizledim. Kendi uğraşamadım. Ama e, onun da bir değişik bir
Ya tabii onun da güzel bir yanı var mutlaka.
Böyle silkeledik abi ağdan ateşe.
Ateşe de mi? Güzel
Şarabımızı içtik.
Şarap, şarap her zaman var. Bir de e, neydi adı? Boklu kebap.
Tam boklu kebap tabii.
Abi hiç temizlemesen ateş.
Herhalde onun zevki şeyi orada.
Orada. Onun,
Onun özelliği o Hasan Bey.
Şimdi Hasan Bey biz burada hepimiz tersane grubuyuz. Tersanede çalışıyoruz. Evet, yanınızdaki mühendisimiz, işte karşınızdaki patronumuz, işte ustabaşlarımız, müdürümüz.
Yani geldik buraya hafta sonu eğlenmeye.
Tersane. Dur be abi, şimdi e, aslında e, pek politik olmasın ama İstanbul'da Tuzla Tersanesi de işçiler herhalde e, işçi bulamıyormuş. Dur abi yanına gidelim. Bakalım.
Yok yok ya, mühendis arkadaş biliyor zaten.
Ha, öyle mi? Dur bir şey yapalım abi, ne var?
Bu arkadaş
Ha, dur.
İstanbul'da pek ilgimiz olmadığı için.
Yok tamam, ben orasını biliyorum, ilgisi olmadı da. Yok e, şöyle, şimdi oradaki işçiler e, ya patronlar işçi bulamıyor. Yani eleman teknik olarak. Yani burada öyle bir sıkıntı var mı yok mu sadece?
Var tabii ki. Eğitim, eğitimli insan sıkıntısı var.
Eğitim.
Tabii ki her yerde, İstanbul'da var, burada da var. Dolayısıyla böyle.
Yani bir, e, ben şimdi İstanbul televizyonlarda gördüğümüz kadarıyla e, hani bazı tersaneler kapanmak durumuna gelmiş.
Evet.
Yani e, çalıştıracak işçi bulamıyor.
Öyle bir şey yok şimdi de ama teknik eleman sıkıntısı var.
Ya, teknik e, e, olarak. Ya şimdi beni çağırsan ben anlamam. Ha, işe alsam paldır küldür atlarım oraya.
Evet.
Çünkü bir şey anlamıyorum.
Mutlaka.
O, o yüzden diyorum.
Evet. Evet.
E, e, ne gibi özellikler e, arıyorsunuz yani orada tersanede çalışanlarda?
Ya o kendi mesleğiyle ilgili ileri e, tecrübeleri kazanmış insanlara daha çok ihtiyaç var yani.
Evet, yani e, okul mezunu şart mı abi?
Tabii ki şart. Yani becerilerini e, kısa kısa sürede
Ya zaten bu meslek üçüncü derece herhalde. Ağır sanayide üçüncü derece.
Evet.
kısa sürede hayata geçirecek becerilerini şeyler, gençler lazım.
Ve sanatı da zor bir meslek.
Evet.
Bu da e, haliyle biraz geç.
Yani, e, bizim Trakya'da pek e, o kadar e, zorlukla karşılaşmayız herhalde. Ben öyle görüyorum.
Evet, e, var var her yerde var bu.
Var değil mi?
Var, her yerde var.
İyi neyse abi, Allah yardımcımız olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Afiyet olsun. Ispanak pırasaya devam. Gel.